Herkese merhabalar, Geek Alemi'ne hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün sizlere Star Wars evreninde güce en duyarlı bazı türlerden bahsedeceğim. Rakata. Rakatalar insansı ve amfibi özellikler taşıyan sonsuz imparatorluk döneminde galakside çoğu ırkı dikte etmiş bir ırktır. Gücün karanlık tarafına olan yatkınlıkları onları vahşi fakat teknolojik olarak gelişmiş bir yaşama yöneltmiştir. Bu gaddar ırk gezegenleri sömürmekle kalmayıp onları ayrıca barınılamaz hale getirmekteydiler. Öyle ki Tatooine'in bir çöl gezegeni olmasının sebebi Rakatalardır.
Rakatalar öyle vahşiydiler ki savaş alanında sadece öldürdükleri düşmanlarını yemekle kalmayıp kendi türlerinden olan ölü askerleri de yemekteydiler.
Sith. Ana gezegenleri Korriban olan Sith'ler kırmızı derili, insansı canlılardır. Gücün karanlık tarafına yatkın olan bu tür, yıllarca krallar ve karanlık lordlar tarafından yönetilmişlerdir. Korriban'a insanların gelmesinin ardından bu ırk insanlarla karışarak asimile olmuştur. Bu olayın ardından insandan çok Sith kanı taşıyan Korribanlılar Safkan Sith adını almışlardır. Bu ırk sonradan ismini antik büyülerini kullanan bir gruba yani Sith düzenine vermiştir. Miraluka. Miraluka türü canlılar insanlarla neredeyse aynı görünüşe sahiptirler. Tek farkları gözleri olmamasıdır. Bu tür gözleri olmamasına rağmen güç sayesinde görebilmektedirler. Bu tür mensupları o kadar iyi bir görüşe sahiptirler ki Sith ve Jedi'lardan çıkan gücü görebilirler. İnsanlarla çiftleşebilmelerine rağmen bu birleşimden doğan melezler çoğunlukla engellerle dünyaya gelmektedirler. Diathim. Diathim türü süt beyazı tenleri, sarı aura ve altı kanatlarıyla insansı, feminen bir türdür. Lego gezegeninin uydularında yaşayan bu tür, güzelliklerine dayanılarak melek adıyla da anılmaktadırlar. Kanatları sayesinde dış uzayda bile hareket edebilen bu tür, onlara yaklaşanlara armonik bir his aşılamaktaydılar. Anakin Gizli Tehlike filminde Padme'yi bu meleklere yani Diathim türüne benzetmiştir. Anzat. Anzat türü büyük oranla insanlara benzeyen fakat ek olarak yüzlerinde iki dokungaç bulunan bir türdür. Bu dokungaçları yakaladıkları avların beyinlerini yemekte kullanmaktadırlar. Anzat türü uzun ömürlü ve telepatik canlılardır. Yaşları ilerledikçe bu yetenekleri eşit oranda gelişmektedir. Anzat ırkının bilinen bir diğer özelliği de güç kullanıcısı bir canlının beynini yedikleri takdirde güçle olan bağlarının gelişmesiyle telepatik özelliklerinin güçleneceğidir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güç sizinle olsun.